Family.
Durun!
Aa, bu jandarmalarda ne oluyor?
Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz?
Efendim, İstanbul'dan gelip Bodrum'a doğru gidiyoruz.
Seyahat ediyoruz.
Pekala, geçin bakalım. Sakın yolda durayım filan demeyin.
Sağ olun efendim.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık. Uf, amma ısınmış yahu.
Ne oldu, ne var? Ha?
Ne bileyim, daha görmedim ki motorun içini.
Kaldır, kaldır.
Ay!
Ne oldu?
Ay Allah, gördün mü aksini?
Ha?
Benzin hortumu kopmuş. Ya!
O zaman ne olur ya, ne yapılır?
Ne bir bak bak! Şu evde belki bir hortum tedarik ederiz. Oraya kadar gidelim, soralım bakalım hortum var mı? Siz burada...
Damat, oraya gidip gelmen uzun sürer mi?
Merak etmeyin, hemen gidip geleceğiz.
Siz kadınlar oturun bekleyin, biz şimdi geliriz çabuk.
Hadi hadi hadi, çabuk gelin ama.
Hadi yürü damat, hadi.
Ha? Bacım, gelenler var.
Dikkat et, bir tuzak olabilir.
Ha.
Sıcak bu böyle.
Hah, gelenler var bak.
Ha, soralım. <laughs> Efendim, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hanım kızım evladım, yolda kaldık, şeyimiz patladı.
Sen dur, sen dur kayınpeder, bana bırak, ben sorarım canım.
Ha? Peki sen sor hadi.
Efendim affedersiniz, acaba sizde şöyle bir hortum parçası bulunur mu?
Şöyle bir şey yani.
Bilmiyorum, gelin içeriye bir bakalım, buyurun.
Sağ olun efendim.
Anlaşılan arabaları bozulmuş yolda.
Tamam.
Ah olmuş, olmuş.
Oh! Ah gözünüz aydın.
Allah razı olsun sizden. Allah ne muradınız varsa versin.
Aman rica ederim, ne olur.
Hadi hakkınızı helal edin.
Efendim çok teşekkürler, sizleri zahmete soktum.
Güle güle. Rica ederim, güle güle efendim.
Soktuk ya, soktuk.
Benim sizden bir ricam olacak. Bu unları giderken acaba kasabaya bırakır mısınız?
Estağfurullah. Aa tabii, ondan kolay ne var?
Zahmet olacak. Kasabaya girince kırmızı kapılı ev.
Ah sen hiç merak etme.
Tamam mı? Recep Usta diyecek. Oldu mu? Bu unlardan pek güzel börek olur.
Ah tabii, merak etme.
Zahmet olacak size.
Kime kime?
Recep Usta.
Ha kızım unutmaz.
Tamam, tamam,
Peki
Ben de
tamam.
akıllı
Çok
unutmam.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Recep Usta, kırmızı Recep Usta.
Güle güle.
Tamam.
Güle güle, güle güle, iyi yolculuklar.
Güle güle, güle güle.
Tamam.
Yaman kadın mısın bacım? Bu işi de becerdik. Hadi gidelim.
Aa, anne bak yine jandarmalar var orada da bak.
Bakın bize işaret ediyorlar.
Durun, durun, durun.
Merhaba kumandan bey.
Demin orada niye durdunuz?
Efendim mecburen durduk, araba arıza yaptı, onu tamir etmek için. <laughs> Sağ olun efendim.
Pekala, şimdi yürüyün ve bir daha durmayın.
Eyvallah.
Yürüyün.
Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık. Gel, Allah'a ısmarladık.
Ay, ay, ay!
Hay Allah, gene bir şey oldu.
Niye? Peki şimdi niye durdunuz?
Nedir senden çektiğim be?
Ne olmuş?
Ay Tosun üstüne düşme canım, ay çekil oradan.
Tamam.
Motor gene arıza yaptı kumandanım.
Oo, bu iş uzun sürer.
Bakarız.
Hadi biz gidelim.
Lan lastikler sağlam yaşasın.
Ya ne aksiliktir bu?
Ay Allah!
Bitmez tükenmez, ne oldu gene?
Bana niye kızıyorsun Peder Bey, Allah Allah! Motor bu, bozulur bozulur.
Durmadan mı bozulur bu?
Anne, benim karnım acıktı. Çok duracaksak yemek yiyelim bari ha.
Hadi kız Nevin inelim biz, hadi.
Ay.
İyi tamam inelim hadi.
Yatın şu ağaçların altına sofrayı kurun da hiç değilse oturalım bir lokma bir şey yiyelim bari.
Aman dur.
Etrafı sarın.
Baş üstüne.
Teslim olun, etrafınız sarıldı, hiçbir yere kaçamazsınız.
Fasulye 7,5 lira.
Anneciğim ben, anne çok karnım acıktı ben.
Oluyor çocuğum, oluyor aslanım benim, oluyor.
Hemen biraz çabuk yap, çabuk yap anne ben. Uf, çok acıktım.
Aa, anne, niye bu kadar yaptın?
Hadi çocuğum peki ya. Liraya.
Yetmeyecek ki bu. Ha?
Ne yapalım kızım bu kadar?
Anne yetmezse olur mu?
Olur olur.
Anne, hani o teyzenin verdiği iki torba un vardı, onları koyalım ha.
Aa, niye olmasın ayol, sonra alırız.
Olur mu canım?
Hadi Tosun koş git getir.
Getiriyorum ben hemen.
2,5 liraya.
Al şunu da.
Getirdim anne, getirdim.
Tamam, yavaş yavaş koy çocuğum, koy.
Hadi, koy yanıma.
Ha, tamam.
Oo.
Aman evladım, ne yapıyorsun?
Ay ne yaptın Tosun?
Berbat ettin hamuru.
Ah. Ay dökme ay.
Aman be çocuk, dur birazcık Allah kahretmesin be Tosun, her şeye karışıyorsun be.
Ay ay Tosun karışmasan olmaz mı her şeye?
Öf be, hep senin yüzünden oldu be kızım be. Bari git biraz su getir de hamuru
Hadi hadi su
Ay bıktım
ayarlayalım.
getir, su getir, su getir hadi.
vallahi, itikleme
Ay
Hadi aman.
beni.
aman öf, aman.
Ben masumum diyorum.
Ulan gitmeyin, uzatma o kadar.
Bırakın kolumu. Ben masumum diyorum size.
Yürüyün hadi bakalım, yürüyün.
Hadi yürü. Ay, ay, ay.
Al Ramazancığım.
Ha. Peder Bey, bunca senelik damadım, ben böyle böyle yemedim.
Sahi mi?
Eline sağlık yani, bu börek börek değil, başka bir şey.
Hadi kızım.
Anne, anne ben uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Ha çocuğum söyle. Aman dikkat et, kanadın kırılmasın.
Lay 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 lay.
Hadi çal çal.
Ya bak şimdi sabaha kadar çalarım be.
Hadi hadi. Hadi tıngırdat bir şey.
Ya
Hadi hadi enişte çal.
Hadi tıngırdat hadi.
vurma yine başlama.
<laughs>
Allah. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin...
Ya al şunu ya.
<laughs> İlahi benimle uğraşıyorsun. Yapma be kayınpeder. Hop hop. Aman lay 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 lay.
Ay uçtu uçtu, tosun uçtu.
Aman oh oh. Ram pa pa pam pa pam.
Ah benim yavrum ne güzel de oynarmış.
Şakada şakada.
Börecikleri de yermiş maşallah.
Ben Karadeniz'de miyim? Güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim.
Hepinizi kanun namına tevkif ediyorum. Yerini bulurdu. Ama siz siz olun.
Geçmiş olsun, iyi yolculuklar.
Vallahi şaştım kaldım, bu kadının kaçakçı olduğu kimin aklına gelirdi? Hanım hanımcık bir kadındı, kandırdı bizi demek ki. Şaşkın bu işe.
Ya Valide Hanım, siz siz olun, görünüşe aldanmayın.
Ama sanki sen görünüşe aldanmadın, sen de aldandın, o da aldandı, hepimiz aldandık işte.
Aman aman, iyi ki bir laf ettik yani.
Neyse efendim, geçmiş olsun.
İyi günler.
Size iyi yolculuklar efendim.
Efendim sağ olun efendim.
Allah'a ısmarladık.
Teşekkürler.
Hadi bakalım, yolcu yoluna gerek, hadi arabaya, hadi yolcu yoluna gerek dedik, hadi.
Güle güle, güle güle.
Aa, anne, Tosun nerede?
Hı.
Aa, Tosun, Tosun!
Dur, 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 çekil, çekil, dur bakalım.
Ay Tosun nerede? Tosun seslensene kız.
Eşşali!
Olsun.
Eşşali!
Olsun.
Gel ya gel, gel sıkılma ya, bak annem babam oradalar, gel.
Ama böyle birdenbire olur mu? Ya beni beğenmezlerse?
Aa, ben beğendim, aşık oldum ya, onlar da beğenecekler. Gel gel sen benimle.
Nereye?
Anne! Anne!
Eşşali!
Anne!
Aa!
Aa, bu sefer de o kızı aldı geldi. Bana bak Tosun, aklını başına topla.
Enişte, enişte sus, karışmam, bu sefer kararım katı, evleneceğiz. Anneciğim, anneciğim, bak bak, bak anne, anne bunun adı Defne, babası muhtar, düğünümüzü de burada yapacağız, tamam mı?
Aman ne güzel! Sen oğlumu seviyor musun? Evet. Onunla evlenecek misin? Ah çocuğum, tebrik ederim, pek de güzel. Gel seni de okşayayım mı?
Demek adın Defne, baban da muhtar, öyle mi?
Evet efendim.
Zaten ailede bir muhtar eksikti, evlensinler.
Yahu evlenmenin sırası mı, seyahat ediyoruz yahu!
Allah'ını seversen karışma, bırak evlensinler.
Evlen ulan, evlen, evlen de kurtulayım senden.
Evleneceğim, evleneceğim, anne evleneceğim değil mi?
Tabii yavrum,
Baba alacaksın değil mi onu bana, hadi baba.
Tabii alacağım, öyle değil mi hanım? Madem babası da muhtardır, düğünü de burada yaparız, olur biter, evlensinler. Evlenin, evlenin kızım, evlenin.
Hadi Allah mesut bahtiyar etsin.
Kocacığım, sevinçten tutamıyorum kendimi, ağlıyorum.
Ağlanır mı, cırınır bu vaziyette be?
Aman aman, nihayet.
Bu oğlandan kurtulduğuma hala inanamıyorum.
Bana bak damat, alırım ayağımın altına.
Anne, hiç olmazsa bugün didişmeyin yahu.
Ama başlama gene canım.
Kaşınıyor.
Anne, anne! Anne be! Anne ya, anne! Şşt, ya nerede bu be, nerede be?
Ne? Ne nerede evladım, ne nerede?
Ya bu nikah memuru nerede, niye gelmedi hala?
Aa, sahi nikah memuru
Acele
Nikah memuru nerede?
nerede?
çocuğu.
Aa, memur hanımmış.
Hoş geldiniz memur hanım kızım, ben damadın babasıyım.
Hoş geldin. Memnun oldum.
Ah, ben de annesiyim.
Memnun oldum efendim.
Efendim, ben de eniştesiyim.
Memnun oldum efendim.
Buyurun.
Ben de ablasıyım.
Öyle mi, memnun oldum. Geciktiğim için özür dilerim.
Evet, Semih Şakiroğlu.
Bendenizim.
Siz gelinin şahidisiniz.
Tabii efendim.
Ramazan Hoşgör.
Benim efendim.
Siz de damadın şahidisiniz.
Evet efendim.
Siz Defne Yekpare, Tosun Bülbül'ü kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Tosun Bülbül, Defne Yekpare'yi karılığa kabul ediyor musunuz?